Hafik Çınarlı Vakfımızda çok değerli dostlarımızla birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Çınarlı'nın fedakarlığı, özveriliği bugün Babacan'ın üstünde. Babacan deyince de tabii İçişleri Bakanımız bizleri bugün yalnız bırakmadı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Bugün bu mübarek günde bizi yalnız bırakmadı. Kadir Gecesi'nde kendisi de bütün milletin mazlumun duasını alan bir insan. Bugün de İstanbul'da Çınarlı'la yalnız bırakmadı. Hoş geldiniz Sayın Bakanım.
Çok teşekkür ediyorum.
Bugün de çok değerli başkanımızla birlikteyiz. Kağıthane'de iftar bir başka oluyoruz. Kağıthane'de Ramazan bir başka. Hafik Yeniköylülerin bir araya geldiği bir oluşum içerisindeki bir toplantıda iftar yemeğindeyiz. Öncelikle hayırlı akşamlar diyoruz. Her zaman olduğu gibi bu iftar programında da Bağcılar Mehmet Bulur Parkı'ndayız ve yine bir dostumuzun yerindeyiz. Dedim ya, Allah kimsenin kapısını kapatmasın, her yerde bir kapın olsun. Öncelikle hayırlı akşamlar diyoruz. Bugün Hafik Yakaboyu Derneğimizde sizlerle birlikteyiz. Bugün iftarımızı Yakaboyu Derneği'nde açacağız. Yakaboylu sevgili hemşerilerimiz geldiler, bizleri onurlandırdılar.
Sevgili izleyiciler, Kanal 58'den ve İstanbul'dan herkese merhaba. Bugün Sivas Kangal Havuz Derneği'nin iftar etkinliğindeyiz.
11 ayın sultanı içerisindeyiz. Hayırlı uğurlu olsun tüm İslam alemine. Öncelikle Sivas'a afiyet olsun diyoruz. Buradan iftarlarını açtılar. Yavaş yavaş İstanbul'a da geliyoruz. Biz de İstanbul'da Sivaslılar Hizmet Vakfı, Sivas Hizmet Vakfımız ve Sivas Merkez Konfederasyonumuzun ortaklaşa düzenlemiş olduğu bugün sizlerle birlikteyiz. Öncelikle hayırlı akşamlar diliyoruz. Kağıthane'de, Kağıthane Sosyal Tesislerindeyiz. Çok değerli dostlarımızla birlikteyiz. Sivas Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekilimiz Sayın Ahmet Özyürek Beyefendi'nin İstanbul'daki STK'lara vermiş olduğu, hemşerilerine vermiş olduğu iftar programındayız. Öncelikle hayırlı akşamlar diliyoruz. Biraz önce çok değerli konuşmacılar konuşmalarını yaptı. Bizler Sivaslılar Eğitim Kültür Yardımlaşma Derneğimizin geleneksel olan iftar programındaydık. Bugün tabii Ramazan Şerif'in içerisindeyiz ve kendi köyümüzde Bayrak ailesinin hazırlamış olduğu tüm geçmişlerine ve ailemizin büyüklerinden Sayın büyüğümüze güzel bir iftar programındaydık. Her zaman söylediğimiz gibi Hafet Dernekler Federasyonu'nun geleneksel düzenlemiş olduğu iftar programındaydık.
Sevgili izleyiciler, İstanbul'da Beylikdüzü'ndeyiz. Beylikdüzü Sivaslılar Derneği'nin iftar programındayız.
Her zaman söylediğimiz gibi dostlarla birlikteydik. Bugün de Zara Kızılırmak Dernekler Federasyonu 24 tane köyünün bir araya gelmiş olduğu Kıydef'in iftar programındaydık. Zararlı sanayi iş adamlarının düzenlemiş olduğu geleneksel iftar programındaydık. Her zaman olduğu gibi mübarek ayın içerisindeyiz. Bugün de gerçekten de uzun günlerdir hazırlanmış olduğumuz ASKO'nun bugün iftarındaydık. Her sene olduğu gibi geleneksel Sivas platformu, İstanbul Sivas Konfederasyonu geleneksel iftar programındayız.
Çekmeköy Sivaslılar Derneği iftar programındayız. Yanımızda MHP Sivas Milletvekili Ahmet Özyürek ve iş insanı Yücel Aydın.
Zararlı sanayi iş adamlarının düzenlemiş olduğu geleneksel iftar programımızın sonuna geldik. Sayın Ulaş Karasu. Efendim, öncelikle hoş geldiniz.
Öncelikle tüm komşularımıza, özellikle bizleri bu tür iftar sofralarında yalnız bırakmadığı için çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Çünkü bu iftar sofralarının güzelliği insanlarla beraber. Bu iftar sofralarının güzelliği çocuklarımızla birlikte, büyüklerimizle birlikte beraber olduğu zaman tadından yenmiyor. O yüzden burada sadece iftarı açmak, yemek yemek işin bahanesi. İşin güzellik tarafı bir arada olabilmek, beraber sofrada neyse onu paylaşabilmek.
Sivas ve Sivas insanının bu medeniyet değerlerinin sıcaklığını karşısındaki hissettirmesi asaletindendir. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Ve ben Sivas'a gittiğimde de bu 31 Mart seçimleri öncesinde aynı sıcaklığı ve aynı samimiyeti, aynı ilgiyi gördüm. Buradan bütün Sivaslı hemşehrilerime çok teşekkür ediyorum. Aslında bir tek cümle her şeyi ifade eder. Sivaslı hemşehrilerim işini bilir.
Evet.
İşini bilir.